Evet arkadaşlar, yepyeni bir Minecraft oynuyoruz videosunda ee, beraberiz. Şimdi bu bölüm ne demiştik? Şey yapacağız, ağaç falan, ağaç yapacağız hep. Bu tarafa geçelim, hep ağaç, toprak, hep onlardan. Arkadaşlar hep böyle oluyor ya. Oyundan çıkıyorum, giriyorum, game moddayım. Nasıl oluyor bilmiyorum. Yani bu durumdan da hiç memnun değilim yani. Sonra videoda siz diyorsunuz, sanıyorsunuz ki e, sen game mode'dan alışveriş yapıyorsun falan. Ben game mode'dan alışveriş yapmıyorum. Yani yapsam söylerim sizden, gizlim saklım yok benim. Öncelikle şimdi haya şeyimiz dört tane meşe, dört altmış dörtlük meşe odunu, dört altmış dörtlük bundan toplayıp gideceğiz. Her bölüm böyle bir beş dakikasını böyle şey toplayarak, hatta ayrı ayrı şeyler yapacağız. Bu bölüm hep bundan. Hep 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 hep. Hep hep hep. Hep toplayacağız. Hatta iki tane olsun ya. iki altmış dörtlük çünkü zor oluyor. Bunları daha dönüştürüp yerleştireceğiz falan. Aynen böyle olsun. Şimdi toprak zaten bayağı bir kasmamız lazım. Toprak çok büyük bir tarla yapacağım. Onun için arkadaşlar lazım. Biz bir yere orman da yapacağız. Şöyle, bu da tamam. Fazla toplamayalım ya. Bu bölüm yedi dakika falan olsun arkadaşlar ya. Öyle yapalım. Bir yedi dakika falan olsun. Fazla olmasın. Bu ağacı da kıralım. Bir tane de o hapşuracağım arkadaşlar, bir dakika. Hapşurdum arkadaşlar. Kusura bakmayın. İyi yaşa derseniz siz de görün. Hep beraber. Aa, bundan kırdım. Neyse, gidelim şundan bu, bu sefer iki tane kıralım. Taş. Taş gördüm. Taş da alalım. altmış dört, altmış dörtlük. elli altı tane toplayacağım şeyden, e, taştan, çünkü sekiz tane de şeyim şeyde var sandıkta. Bir altmış dörtlük olsun yeter. Fazla bir şey yapmayacağız. Evet, şimdi şuraya bir şöyle Buralardan ben korkuyorum ya. Bir şey yok değil mi? Vardır falan. Ha, bu bura boşmuş ya. Burada bir şey yok. Buranın içinden geçebiliriz yani. Sıkıntı yokmuş. Hadi o zaman içinden geçelim buranın. Buradaki taşları bir toplayalım. Buranın bir içinden geçelim. Şöyle bir buranın içinden geçelim. Sizce de öyle değil mi? İçinden geçelim değil mi? Şöyle. Geç içinden. Geç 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 geç. İçinden geçeceğim. Topla topla topla. Taş taş taş. Taş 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 taş. Oradaki demirleri de alalım. Şimdi arkadaşlar size bir şey daha açıklamak istiyorum. Fazla oldu ama olsun. Şimdi şuradan bir çıkalım, size bir şey açıklayacağım arkadaşlar. Dur. Şunları da alalım. Çok önemli bir şey açıklamam lazım yani. Önemli bir konu. Sizin de bilmeniz gerektiğini düşündüm. Şimdi bu demirlerle alakalı. Demirlerle falan, diamondlarla falan alakalı. Onu diyeceğim arkadaşlar. Yeni karar verdim. Yani bence iyi bir şey. Saçma olabilir ama iyi bir şey yani. Böyle bizim biz, bize de yani iyi olur. Kötü oluyor çünkü bize böyle. Anlatacağım şimdi. Neyse başlayayım. Fazla uzun olmasın. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz da ben diamond bir tane buldum. Diamond yeri. Orada arkadaşlar bir sürü diamond var. Hatta bundan önceki videolarda gösterdim. Evet gösterdim. Orada arkadaşlar bakın topluyorum. Ama demire dönüşmüyor. Demire niye dönüşmüyor? Onu bilmediğim için e, ben de böyle bir şey yapacağım. Böyle bir tane koydum ya. Bir tane demir, demir cevheri koydum ya. Dört tane demir alacağım. Hatta dört tane demeyelim. iki tane demir alacağım. Yani öyle bir game mode'da satış şey mi olacak?
Dinamitler, dinamitler diyorum arkadaşlar. Şey, e, di-, diamondlarla da aynısı olacak. E, öyle yapacağız işte. İki tane ama diamondlarda dört tane olacak. Hatta beş tane. Çünkü arkadaşlar şey diamond zor bulunuyor. Al ben nereye geliyorum? Hatta doğru geliyorum. Diamond beş tane olacak. Kömür zaten veriyor. Kömüre gerek yok. İşte öyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Bakalım. Güzel. Güzel. Bir bayağı bir çıktı. Buradan da çıkar. Bu arada ağaç da topladık. Çok güzel oldu. Zaten iki tane diamond kılıcım var. Bunların birini yanlışlıkla şey yaptım. Birini koyacağım. Şimdi çok güzel. Şimdi şunda ne vardı? Bunda hiçbir şey. Bunda taş. Taş da şunları birleştir. Evet, burada da demirler var bakın. Bunları da al. Altına ben bunun taş koyacağım. Taş. Hatta taş değil. Bundan koyacağım. Hı. Burada var mıydı? Bir dakika. Siz bir durun, şunları da alayım da. Ya mesaj geliyor arkadaşlar ya. Mesaj gelmesin. Evet. Biz nasıl çıkacağız? Şuradan çıkalım ya. Şöyle. Evet. Şunu da bir kıralım. Şöyle yapalım. Tamam. yirmi altı tane oldu. Yani buradan iyi bir kazanç elde edeceğiz. Taş vardı. Taşlar diorit mi bir şey. Ondan daha koyduk. Şöyle şundan koy. Tamam arkadaşlar. Bu bölümde bunları yaptık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, bay bay.